Dur, yok bir şey, yok bir şey. Söyle sen o musun değil misin söyle. Şimdi anlayacağım. Vural içkiyi getir. Islatıp bakacağım. Koş lan! Koş lan! Koş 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 koş. Dök dök dök. Ahmet tanıdım bu vücudu. Abi o vallahi.
Siz şiddetin en iğrenciyle, haksızlıkların en büyüğüne uğrattınız beni. Pisliğinizi hayatıma bulaştırdınız. Hiç tanımadığınız birinin hayatını vahşice talan ettiniz. Şimdi gözlerime bakıp söyleyin yalanlarınızı. Allah'ım bana yardım et. Dizlerim titremesin. Yardım et, şu mahkemenin sonuna kadar dayanma gücü ver. Beni bir daha bunların karşısında aciz durumda bırakma.
Kimlik tespiti için sanıklara soruldu. Sen. Adın soyadın.
Kerim Ilgaz.
Ana adı.
Enise.
Baba adı.
Fahrettin.
Pis.
Şşt! Murat. Bakma sen o tarafa, bakma. Dön bu tarafa.
Hiçbiri yüzüne bakılacak insanlar değil.
Vural'ı iyi gördük ama değil mi? Epeyce düzelmiş. Az kaldı. Daha da iyi olacak.
O kız nerede?
Tuvalete gitmiştir, gelir.
Son anda bir aksilik çıkmasın da.
İyi misin?
Seninle konuşmam lazım.
Mustafa, burası yeri değil.
Burada olay çıkaracak kadar aptal değilim. Sadece konuşacağım.
Gözüm üstünde.
Evet Hacer Ovacık. Yaşaranların çetesine nasıl girdin anlat bakalım.
Hepiniz bulmuşsunuz birbirinizi.
Bu dava düşse bile kurtulamayacaksın elimden. Tazminat davası açacağım. Varını yoğunu alacağım elinden.
Rüyanda görürsün Reşat Yaşaran.
Hı hı.
Allah Allah. Bu adamı nereden tanıyorum ki? Ben bu adamı bir yerde gördüm ama nerede gördüm ben bu adamı?
Ne bileyim Rahmi.
Dava dosyası incelendi. Davacının şikayeti üzerine iddia makamı tarafından hazırlanan iddianame sanıkların yüzüne okundu. Sanıkları dinlemeden önce savunma makamının söyleyeceği bir şey var mı?
Evet Sayın Yargıç. Davacının iddia diye ortaya attığı şey, müvekkillerimden ve onların saygın ailelerinin hassasiyetlerinden çıkar sağlamak amacıyla üretilmiş çirkin bir iftiradır. Davacı Fatmagül Ilgaz'ı toplumun örf ve adetlerine, ahlak yapısına uygun olmayan davranışlarından dolayı düştüğü durumdan kurtarmak için yardım elini uzatan müvekkillerim bu iyiliklerinin karşılığında şu anda sanık yerinde oturmaktadırlar. Nişanlısını sonradan kocası olan Kerim Ilgaz'la aldatmakta hiçbir sakınca görmeyen davacı ve yakınları, müvekkillerimin ailelerinden şantaj yoluyla para sızdırmaya çalışmış, defalarca onları tehdit etmiş, sonunda da bu yolu bulmuşlardır.
Fatmagül kızım. Fatmagül. Fatmagül, iyi misin? Al şu suyu iç.
Burada bulunmak zorunda değilsin kızım. Dışarıya çıkabilirsin.
Çık istersen.
Çıkmayacağım.
Hayır efendim, burada kalmayı tercih ediyor müvekkilim.
Peki.
Yüce Mahkemeyi etkilemek için yapılan bu gösteriden sonra devam edebilir miyim Sayın Yargıç?
Sen ne diyorsun be?
Kes.
Gösteri yapan sensin.
Kes, atarım dışarıya.
Ne oldu?
İçerisi karıştı.
Vural'a mı bir şey oldu?
Dahi bilmiyorum, hakim birini azarladı ama.
Daha sonra dinleyeceğiniz tanıklarımız müvekkillerimin ifadelerini destekleyecektir. Teşekkür ederim.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Efendim, sanıkların inkar yolunu seçtikleri aşikar. Meslektaşım kan bağı bulunan müvekkillerini savunurken mağdurenin kişilik haklarına da saldırıyor. Söyledikleri her şeyi reddediyoruz. Dava dilekçesindeki şikayetimizde de ısrar ediyoruz efendim.
Peki. Buyurun. Sanıkları dinleyelim. Sanık Erdoğan Yaşaran. Hakkındaki suçlamaları duydun. Ne diyorsun?
Kesinlikle kabul etmiyorum efendim. İftira ediyorlar. Olayın olduğunu iddia ettikleri gece kuzenimin nişanı vardı. Evden dışarıya bile çıkmadık.
Sağ olun.
Reşat Bey?
Yok yok istemiyorum. Sen bak şu Mustafa'ya bir salaklık yapmasın.
Allah Allah, hiç yabancı gelmedi.
Bütün gece davetlerle ilgilendim. Gece çok yoruldum. Hemen yattım uyudum, içkiliydim de. Buna ailem, bütün çalışanlar şahit. Sonra Kerim geldi sabah.
Sakin ol. Neden ağlıyorsun?
Çünkü suçsuzum. Çünkü böyle bir şey hiç yaşanmadı. Bu iftira yüzünden bütün hayatım mahvoldu.
Allah senin cezanı versin.
Otur yerine.
Otur, otur.
Alçak yalan söylüyor.
Mahkemeye saygılı olmayacaksan çık dışarı.
Otur kızım.
Efendim özür dileriz. Müvekkilimin psikolojik durumu.
Müvekkilinize sahip olun siz de. Mahkeme huzurunda olduğunu unutmasın. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Bu suçlamayı reddediyorum efendim.
Otur. Vural Namlı. Vural Namlı.
Vural'a soruyor.
Allah'ım sen bize yardım et.
Hayret bir şey bunlar ya.
Ne diyorsun sen be?
Leman lütfen sakin ol, sakin ol.
Dikmiş gözünü buraya.
Bakma sen oraya.
Cevap verecek misin, sana soruyorum.
Efendim, müvekkilimin sağlık durumu...
Bu soruyu cevaplamasına engel değil. Hakkındaki suçlamaları duydun. Şimdi söyle bakalım, ne diyorsun?
Affet beni. Ben bununla yaşayamıyorum. Efendim, ben suçsuzum. Böyle bir oyunu nasıl hayal edip kurduklarına da inanamıyorum.
Dur, Allah senin de cezanı versin.
Kendine gel hey.
Hakim Bey, karşımda ağladı, Fatmagül'ün karşısında ağladı, özür diledi. Şimdi böyle konuşuyor.
Otur yerine. Mahkemenin sükunetini ihlal etmeye devam ederseniz oturumu kapatacağım. Son kez ikaz ediyorum. Yorum yapma sen de. Kabul ediyor musun, etmiyor musun onu söyle.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Otur. Kerim Ilgaz. Sen ne diyorsun?
Hakim Bey, ben orada olduğum için, onlara engel olmadığım için suçluyum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.